Omurganın tabanında uyuyan bir güç var. Yılan gibi kıvrılmış, kadim bir ateş. Bugün onu uyandırıyoruz. Bugünkü Kundalini meditasyonuna hoş geldin. Bu çalışmada bedenindeki yaşam gücünü, yani Kundalini enerjisini uyandıracağız. Seninle bu deneyimi paylaşmak benim için gerçekten bir zevk. Kundalini, tüm yaşayan varlıklarda dolaşan kadim bir yaşam enerjisidir. Omurganın tabanında çoğu zaman uykuda yatan bir ışık yılanı gibi tasvir edilir. Hazırsan bugünkü meditasyonumuza başlayalım. Rahat bir oturuşa geç. Ellerini dizlerine ya da kucağına bırak. Hazır olduğunda gözlerini kapat. Bu anın içine yerleş. Derin bir nefes al ve yumuşak bir şekilde bırak. Bir kez daha derin nefes ve tamamen boşalt. Nefes doğal haline dönsün. Dikkatini bedenine yönelt. Nefesin nasıl akıyor, kalbin nasıl atıyor fark et. Bedeninin içinde dolaşan ince titreşimleri hissetmeye çalış. Belki bir sıcaklık, belki bir karıncalanma, belki de hiçbir şey, bu da tamamen normal. Burada yargısız bir kabul var. Nefesini omurganın tabanına doğru gönder. Burnundan nefes aldığında nefesinin kuyruk sokumuna indiğini hayal et. Nefesi verirken beden biraz daha gevşiyor. Her nefeste tabanda biriken enerjiyi fark etmeye başla. Bu enerjiyi altın bir ışık olarak görebilirsin. Ya da sadece bir his, bir titreşim olarak fark edebilirsin. Enerji yavaşça yoğunlaşıyor, güçleniyor.
Şimdi o enerji uykudaki kundalini yılanını uyandırıyor. Yılan yavaşça kıvrılıyor ve yukarı doğru hareket etmeye başlıyor. Bel bölgesinde dolanıyor, sana kök güven duygusu veriyor. Bir nefes daha al. Yılan haz ve yaratıcılık merkezinin olduğu bölgeden geçiyor. Tüm duyguların burada hoş. Ne gelirse gelsin izin ver. Yılan daha da yukarı çıkıyor. Diyafram bölgesinden süzülüyor. İç gücünü, iradeni ve kendine güvenini aktive ediyor. Bir nefes daha. Yılan kalbin arkasına ulaşıyor. Burada sevgi, şefkat ve insan olmanın inceliği saklıdır. Kalbinin genişlediğini hisset. Yılan boğazına ilerliyor. Sesinin, ifadenin gücünü hatırlatıyor. İstersen içinden hafif bir ses çıkar. Sonra yılan omurganın en üst noktasına ulaşıyor. Başının içine doğru akıyor, zihninin merkezine ışık taşıyor. Üçüncü gözünün arkasında bir açıklık hissedebilirsin. Son bir derin nefes al. Yılan şimdi başının tepesinden dışarı çıkıyor ve yıldızlara, kozmosa doğru yükseliyor.
Yılan gitmiş olsa da geçtiği yolu hissedebiliyorsun. Omurganın içinde parlayan bir akış, canlı, açık bir kanal. Bu senin yaşam enerjinin yolu. Bir süre burada kal. Bedendeki enerji nerede yoğunlaşıyor? Nerede akıyor, nerede genişliyor? Derin bir nefes al ve büyük bir rahatlamayla bırak. Ellerini yere ya da dizlerine yerleştir. Ayaklarını ya da bedeninin altını hisset. Parmaklarını yavaşça oynat. Omuzlarını nazikçe yuvarla. Hazır olduğunda gözlerini açabilirsin. Kundalini enerjinin bu aktivasyonu seninledir. Ve gün boyunca yumuşak bir şekilde senin içinden akmaya devam edecek. Benim adım Nihan ve bu kutsal Kundalini yolculuğunu benimle paylaştığın için teşekkür ederim. Kundalini uyandırma güçlü bir deneyimdir. Bedenini dinle, yavaş ilerle, topraklan. Yorumlarda deneyimini paylaş. Hangi çakrada en güçlü enerjiyi hissettin? Senin yolculuğun başkalarına rehberlik edebilir. Beğen ve abone ol ki bu kadim bilgelik daha fazla aramacıya ulaşsın. Sevgi ve ışıkla Kundalini Shakti seninle olsun.